Ülke gündeminde yerini koruyan asgari ücrete ara zam gelecek mi sorusuna son noktayı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan koydu. Mecliste gazetecilerin ara zam sorusuna yanıt veren Işıkhan, Temmuz ayında asgari ücrete ara zam gelmeyeceğini, Aralık ayında belirleneceğini ifade etti. Vatandaşlar ara zammın yapılmayacak olmasından yakınarak hayat pahalılığının altını çizdi.
Gelse ne olacak ablacığım? Gene arkasından pahalılık geliyor. Bak gittim pazara, hiçbir şey yoktu. Taze fasulye 150 lira.
Yani insanlar artık karnını doyurmak istemiyor. İnsanlar şu dünyaya bir kere geliyor, yaşamak istiyor. Yemek istiyor, gezmek istiyor, çocuklarına iyi bakabilmek istiyor. Bugün şu ortamda her gün masasından bir gün peynirini eksiltiyor, bir gün zeytini eksiltiyor, bir gün yumurtasını eksiltiyor. Bu nereye kadar gidecek? Geçen sene yapılan seyyanen zammın biz emeklilere yapılmasını istiyoruz. Dediğim gibi asgari ücretin en azından 30 bin olması lazım.
Vatandaş gerçekten sağlıklı şartlarda yaşamıyor. Gerçekten rahatlatacağına bilhassa biraz da üzerine gitgide böyle zam koyuyor, enflasyonu yükseltiyor. Bu hakikaten bir insani bir şey değil, bir yaşam sunmuyorlar gerçekten. Sistemdekiler insanları olabildiğince daraltıp sıkıştırıyorlar yaşamlarını ve kimse o konforlu, o kalite hayatı yaşayamıyor. Lütfen vatandaşı düşünerekten zamı biraz arttırmak lazım.